Şimdi hesap ettin mi ne zaman doğacak? 7 ay, 7.
Anne ocak.
Ay!
Ocak çocuğu olacak.
Sağlıklı olsun, sağlıklı olsun.
Annem çok istiyor.
Aa, el ayağı düzgün olsun.
Geldik.
Gel bakalım buraya bir tanem benim.
Bir şey olmuş.
Olan oldu Kurtuluş.
Bir şey yapmadım ben anne.
Yapmışsın. Elimde delil var.
Delil?
Ver. Ver Nilüfer okusun. Kendi gözleriyle görsün ne yaptığını.
Gene ne yaptım? Yavrum, benim yemin ediyorum ben bir şey yapmadım ha. Öyle belge falan. Test. Gebelik. Ha. Hamile diyor yavrum burada. Münüm.
Hamileyim Kurtuluş.
Hamile misin?
Hamileyim.
Münüm hamile misin?
Kaldırma, kaldırma.
Anne Münüm hamile. Kız.
Ay, ay. Kardeşin olacak. <laughs>
Kardeş geliyor.
Hadi bakalım.
Kız.
Kutla, tebrik et.
Gel bakayım.
Kardeşim mi olacak benim?
Evet benim papatyamın ay kardeşi olacak. Çok güzel abla olacak benim. Güzel kızım.
Hadi ben sizi yalnız bırakayım da mutlu son yapın. Hadi bay bay.
Sonunda.
Sonunda yavrum.
Ay benim güzel kızım. Güzel kızım. Hadi gel şöyle oturalım gel. Kurtuluş bak ne olmuş biliyor musun?
Ha, kaç aylıkmış yavrum?